Arkadaşlar herkese merhaba. Temel Eğitim Antrenörlük e, Sınavı e, Ziraat Bankası A T M'si, A T M'sinden nasıl ödeme e, yapabiliriz onu göstermek istiyorum size. E, kartsız işlemler, ödeme işlemleri, fatura ödemeleri, diğer faturalar, diğer sayfa, sonraki sayfa. Burada Gençlik ve Spor Bakanlığı kursiyer ödeme var. Buraya basıyor geliyoruz. Önce cep telefonu numaramızı yazıyoruz. Girişe basıyoruz. Sonra T C kimlik numaramızı yazıyoruz arkadaşlar. Giriş diyoruz. Ben ödemeyi yaptığım için ben de görünmeyecektir ama ödemeyi yapmayan arkadaşlarımız için ödeme görünecek. Giriş deyip ödemeyi yapabiliyoruz arkadaşlar.